Tamam Kahya, izleyiciler sana iyi davranmamı istiyor. Bu yüzden bugün sana hediyeler vereceğim.
Tamam.
O zaman seç bakalım. G kasa Mercedes mi yoksa Zümrüt mü?
Zümrüt.
Ya oğlum G kasa lan, G kasa ne Zümrüt'ü?
Ya karışmayın siz.
Neyse karışmıyorum, tamam. Seç bakalım. Boeing 737 Max mı yoksa Zümrüt mü?
Zümrüt.
Bunun değeri 100 milyon dolar falan ya, salak mısın sen? Neyse şıklardan Zümrüt'ü çıkarıyorum. Seç bakalım. Eşim mi yoksa bu genç hanımefendi mi?
Çok kolay bir soru. Tabii ki eşim.
Eşin mi? Şaşırdım, senden beklemezdim.
Efendim eşim mi Zümrüt mü deseniz yine eşimi seçerim.
Ha kesin seçersin. Şimdi çok sevdiğin iki şeyden birini seçmelisin. Zümrüt mü yoksa eş... Kahya açıklayabilirim.
Eşek!
Neyse tamam, son soru. Hazır mısın?
Hazırız kaptan.
Zümrüt mü yoksa zümrüt mü?
Efendim bu çok zor bir soru ama şunu tutun.
Neyi tutayım lan Lan soyulmuşum Kahya. Tamam Kahya, izleyiciler sana iyi davranmamı istiyor. Bu yüzden bugün sana hediyeler vereceğim.
Tamam.
O zaman seç bakalım. G kasa Mercedes mi yoksa Zümrüt mü?
Zümrüt.
Ya oğlum G kasa lan, G kasa ne Zümrüt'ü?
Ya karışmayın siz.
Neyse karışmıyorum, tamam. Seç bakalım. Boeing 737 Max mı yoksa Zümrüt mü?
Zümrüt.
Bunun değeri 100 milyon dolar falan ya, salak mısın sen? Neyse şıklardan Zümrüt'ü çıkarıyorum. Seç bakalım. Eşim mi yoksa bu genç hanımefendi mi?
Çok kolay bir soru. Tabii ki eşim.
Eşin mi? Şaşırdım, senden beklemezdim.
Efendim eşim mi Zümrüt mü deseniz yine eşimi seçerim.
Ha kesin seçersin. Şimdi çok sevdiğin iki şeyden birini seçmelisin. Zümrüt mü yoksa eş... Kahya açıklayabilirim.
Eşek!
Neyse tamam, son soru. Hazır mısın?
Hazırız kaptan.
Zümrüt mü yoksa zümrüt mü?
Efendim bu çok zor bir soru ama şunu tutun.
Neyi tutayım lan Lan soyulmuşum Kahya.